Türkiye'de size en çok hangi lider yardım etti? Rahmet Özal mı? Demirel mi yoksa Sayın Türkeş mi? Ben Türkiye'den vallahi bir şey gözlemliyorum. Yardım yapma Yani Türkiye'nin gözünün kendi e, şeyleri, çıkarları çoktur. Ama ben Türkiye'den bir şey istedim. 300 milyon dolar kredi. O krediyi ele yuvattılar ki, o zaman o kredi verilseydi bizim çok şeylerimiz belki de iyi olur. Gücümüz çatmadı. Mesela diyelim ki ben aktardım da sordum da istemem kime dediğini demem. Azerbaycan bizden yardım olarak ne istediyse onu da verdik. Türkiye Elçi Bey'e bence hemen hiç yardım etmedi. Elçi Bey gerçek bir halk kahramanıydı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en yakın dostuydu. Türkiye topraklarını bastığında toprakları öpecek kadar bize dosttu. Hiç yardım etmedik, onu kaderiyle baş başa bıraktık ve Azerbaycan'ı kendi elimizde Ruslara bıraktık. Ben istemedim ki evet. başkanımın para götür. ünsulun durması vardı. Biz də görəndə yeməz. Başqa məsələlər dəstanı. Məhsul edəndə 4 il işlədim, bəlkə də. Ə, məhərsə, mənimə gəlir ki, mən Türkiyədə iyi dərç edilmir.